Ha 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 ha. Ben Noel Baba. Çok uzak diyarlardan geldim. Dağları, tepeleri aştım. Çok yoruldum. Ama buradaki çocuklara hediye getirdim. Çocuklar çok sevinecek. Hemen hediyeleri bırakayım da gideyim hemen. Acaba ne çıkacak şansıma? Aa, burada oyuncaklar varmış. Çocuklar benim oyuncaklarımı şimdi beğenmez ki. Olsun, ben yine de koyayım. Bakalım ne çıkacak. Hay Allah! Gerçek örümcek sandım ya. Oyuncakmış. Torbam birazcık yıpranmış. İçinden böcek çıkıyor. Bir tane pembe ayıcık. Bir tane goril. Bir tane de kahverengi ayıcık koyayım. Sıra abur cuburlarda. Acaba ne çıkacak üç kız çocuğuna? Bir cipsi. Çok güzel. Ama zararlı. Daha ne çıkıyor? Bir gofret çıktı. Hem de dev gibi. Daha ne çıkacak acaba? Bir adet de kahverengi gofret. Çocuklara bu kadar şey yeterli bence. Ben yine masal kahramanları gibi uçup gideyim buradan. Torbam da boşaldı zaten. Jingle bells, jingle bells, jingle all bells. Abi station, Mr. Bell, Mr. Mr. Bell. Jingle bells, ah. Anne, burada abur cuburlar var. Acaba kim bıraktı? Hemen tadına bakalım.
Bir tane pasta abi. Anne bak. Bak iyi. Aa, iyi.
Anne, acaba masal kitabındaki Noel Baba hem canlandı mı? Hadi yiyelim hepsini. Minoş, gel buraya. Otur bakalım.
Ne?
İlk önce şu tozu yiyelim bence. Zararsız.
Oyuncak da koymuş mu? Oyuncaklara bakın.
Bir tane, iki tane ikiz ayıcık. Çok tatlılar.
Başka?
Aa anne, bu benim telefonda hep istediğim oyuncak değil mi?
Evet.
Ay, çok tatlı.
Anne.
Tamam götür abla sana açsın Mina.
Gel ilk önce bunu açalım. Bunun tadı çok güzelmiş duyduklarıma göre.
Bak sevdim.
Üzerine Noel Baba getirmiştir. Lütfen hemen yiyin. Hadi açalım. Çok merak ediyorum. Bu arada Noel Baba tacım nasıl? Çok güzel bence.
Yılbaşı tacı, yılbaşı.
Evet. Hemen ye Elisa. Minnoş, kır bakayım çikolatayı.
Anne.
Götür abla sana açsın kızım. Afra açsana kızım, hep parça pinçik etti ya.
Otur şuraya, merhaba Minnoş.
Çok güzelmiş anne.
Güzel mi?
Ben de yiyeceğim.
Beğendiniz mi sürprizlerini? Peki kızlar, merak etmiyor musunuz acaba kim getirmiş?
Güzel baba be.
Hiç ipucu falan yok mu? Bir baksanıza etrafa.
Orada arkada bir çuval var.
Aa, bu ne çuvalı acaba? Eski püskü değil mi kızım, yıpranmış.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Anne! Anne! Anne!
At poşeti içinde böcek var. Aa, anne! Çok korkuyorum. Ay.
Ne çıktı?
Oyuncak bir örümcek ya beni korkuttu. Hemen bu iyi.
Acaba kimin örümceği o?
Noel Baba'nın bence. Atalım şu köşeye.
Kızlar, Noel Baba getirmiş. Nasıl, sevindiniz mi?
Evet. Diğerlerinin tadına bakalım. Galiba bizi uzaya ışınlayacak bu. Hadi açalım.
Noel Baba'ya teşekkür etmeyecek misiniz peki masal kahramanına?
Teşekkürler Noel Baba. Biz bunları yiyelim hemen.
Baba.
Evet, ne diyordu kızlar?
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.